Kim başlıyor diye arkadaşlar? Tamam, ben haber bekliyordum sizden. Ee, değerli basın mensupları, öncelikle bugün Ramazan ayının ikinci gününü idrak ediyoruz. Bütün vatandaşlarımızın, İslam aleminin mübarek Ramazanlarını tebrik ediyorum. Yine bu sene altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde asrın felaketi diye nitelendirilen bir deprem yaşadık. O bölgedeki çadır kentlerde, konteyner kentlerde, ülkenin çeşitli yerlerinde ikamet eden, misafir olan kardeşlerimizin de mübarek Ramazanlarını tebrik ediyor. Acılarını tekrar paylaştığımızı, onlarla bir ve beraber olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bugün vereceğimiz teklif toplam on altı maddeden oluşuyor. Bildiğiniz gibi AK Parti iktidarı döneminde ortaya çıkan en düşük emekli maaşı konusu gündeme gelmişti. iki bin yılında çıkan yasal düzenleme ile birlikte emekli maaşının hesaplanması hem Bağkur hem Sosyal Güvenlik Kurumu hem de emekli sandığında farklı düzenlemeler vardı. Biz iki bin yirmi üç yılının başında emekli maaşının, en düşük emekli maaşının beş bin beş yüz lira olması konusunda bir e, kanun teklifimiz genel kuruldan geçmişti. iki bin yirmi iki yılının Haziran ayındaki yaptığımız düzenlemeyle de en düşük emekli maaşı iki bin beş yüz lira iken üç bin beş yüz liraya çıkarmıştık. iki bin yirmi üç yılının başında da beş bin beş yüz liraya çıkarmıştık biliyorsunuz. Bu çerçevede Bağkur'dan, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, S S K'dan en düşük emekli aylığı alanlar, beş bin beş yüz lira alanlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen iki gün önce bir televizyon programında verdiği müjde çerçevesinde yedi bin beş yüz liraya çıkacak. Bu çerçevede en çok bundan faydalanacak olanlar hem kurullar hem S S K'lılar olacaklar. Hem de bu sene emekli olacağını planladığımız, bize gelen bilgilere göre iki milyon iki yüz elli bin E Y T kapsamında giren vatandaşlarımızdan beş bin beş yüz lirada yoğunlukta emekli maaş alacaklar vardı. Onların da emekli maaşlarının rakamı yedi bin beş yüz liraya çıkmış olacak en düşük emekli maaşı. Bu çerçevede on bir milyona yakın bir e, vatandaş bundan faydalanacağını tahmin ediyoruz. Ama altı milyon kısım sanıyorum iki bin liraya yakın bir e, artıştan faydalanacak. Diğerleri e, yedi bin beş yüz liranın altında kim varsa yedi bin lira emekli maaş alan da yedi bin beş yüz liraya çıkarılacak. beş bin beş yüz lira emekli maaş alan da yedi bin beş yüz liraya çıkmış olacak.
İkinci konu muharip gazilerle ilgili aralarında aylık e, farklılıkları vardı. Milli mücadeleye iştirak eden ve bu sebeple kendilerine İstiklal Madalyası verilmiş olan Türk vatandaşları ile Kore Harbi'nde fiilen savaşa katılmış e, Türk vatandaşlarını ve Kıbrıs Barış Harekatı'nda fiilen katılmış Türk vatandaşlarına vefatları nedeniyle dul ve yetimlerine bağlanan e, bir maaş vardı. Bunu da asgari ücretin net tutarında aylık ödeme haline getirmiş oluyoruz. Bu şekilde hiçbir karşılık ve menfaat e, göz, e, şehit olan vatandaşlarımızın çocuklarına, ailesine, eşlerine şeref aylığı diye ifade ettiğimiz aylığı e, gerçekleştirmiş e, olacağız bu çerçevede. E, bunlar daha önce Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan prim, e, Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilişkili olup olmadığıyla alakalıydı. Yıllar önce sosyal güvenlik ilişkisi olmayanlara, örnek veriyorum, yüz lira, sosyal güvenlikle ilişkisi olanlara da aynen yüz lira maaş bağlanırken o fedakar insanlar, onların yakınları demişler ki sosyal güvenliği olanlar zaten sosyal güvenlik gelirleri var ama sosyal güvenliği olmayanların gelirleri olmadığından dolayı onlar bizim iki katımız kadar maaş alsın diye bir centilmenlik, alicenaplık göstermişler. Biz de o günden bu kadar güne kadar devam etmiş. Fakat biz şehidin şeref aylığının e, sosyal güvenliği olan veya olmayan konusu olmayacağını ifade ederek bunu da birlikte eşitlemiş hale getiriyoruz. Bir de bu e, arkadaşlar yaklaşık altmış bin civarında Türkiye'de kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan geçici işçiler var. Bunlardan altı ay süreyi, az süreyle çalışanlar vardı. Bir manada mevsimlik diyebileceğimiz işçiler vardı. Biz bunu altı aydan az çalıştırılıyordu. E, iki bin sekiz yılı sanıyorum üzerinde yaptık. Dedik ki altı aydan fazla çalıştırılanlar beş ay daha ilgili kurum ve kuruluşun Hazine Maliye Bakanlığı izniyle altı ayın üzerine beş ay daha ilave çalışılabilir demiştik. Yeni bir kanuni düzenleme ile bunu altı, on bir ay yirmi dokuz gün çalıştırılabilecek halde ilgili kurum ve kuruluşun ihtiyacı varsa ilişkili bakanlığın veya ilgili bakanlığın izniyle bu kişiler on bir ay yirmi dokuz gün çalıştırılma imkanını elde etmiş olacaklar. Bir de bu işçilerin, geçici işçilerin çalıştıkları kurumdan kadrolu işçi haline dönebilmesi için onlara bir imtiyaz getiriyoruz. Herhangi bir şekilde geçici işçi çalıştırılan kurum ve kuruluşlarda bulunan kadrolarda boşluk olunduğu halde herhangi bir şekilde boşalma olduğu takdirde kurum ilan edecek ve kıdem sırasına göre kendisinde halen çalışmakta olan veya çalışmakta hakkı bulunan geçici işçilere öncelik vermek sıra, sıra önceliği vermekle birlikte onlar e, e, iş akdine e, kadrolu işçi haline döndürmüş olacak. Bu da önemli bir düzenlememiz. Bir de değerli arkadaşlar, iki bin bir yılından önce Zonguldak ile beş ilimizi ve yaklaşık on bin vatandaşımızı ilgilendiren Havza-i Fehmiye sınırlar içinde kalmaları nedeniyle, nedeniyle hazine adına tescil edilmiş bulunan taşınmaz malların hak sahiplerine ilişkin düzenleme yapılarak bölgedeki bu sorun çözmeye gayret ediyoruz. on bin kişi e, olduğunu ifade etti arkadaşlarımız. Bir de değerli arkadaşlar, bu altı Şubat tarihindeki yaşanan asrın felaketine hem ülkemizin her köşesinden hem de dünyanın bütün ülkelerinden yardım için gayretle gelip çalışan insanlar oldu biliyorsunuz. Bununla ilgili devlet e, madalyası verilmesiyle ilgili kanun teklifine e, Türk vatandaşlarına devlet üstün fedakarlık madalyası verilmesini arz ediyoruz bu kanunla birlikte. E, yine yurt dışından gelen arama kurtarma ekiplerine de e, Cumhurbaşkanı kararıyla üstün fedakarlık nişanı verilmesini öngören e, bir teklifimiz söz konusu. Yine geçen sene yaptığımız yasal düzenleme çerçevesinde biliyorsunuz doktorlarla ilgili bir düzenleme yapmıştık. Özel e, hastanelerde çalışan doktorlarla ilgili, Sağlık Bakanlığı nezdinde çalışan doktorlarla ilgili bir düzenleme yapmıştık. Onların maaşlarında ve döner sermaye katkılarında durum söz konusuydu. Fakat kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan e, Sağlık Bakanlığı haricindeki istihdam edilen doktorlarla ilgili e, üniversitede ve Sağlık Bakanlığı hastanelerdeki çalışanların arasındaki ücret farkını ortadan kaldıracak e, yeni bir düzenlemeyi hayata geçirmiş oluyoruz. İnşallah bunlar da e, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bugün kanun teklifini veriyoruz.
Plan Bütçe Komisyonu Başkanımızın e, annesi rahmetli olmuştu. İnşallah önümüzdeki hafta eğer gelirse salı günü muhtemelen komisyonda görüşme başlar. Hep vatandaşa dokunan kanuni düzenlemeler, o kanuni düzenlemeler çerçevesinde muhalefetin de buna olumlu bakacağını, hızlı bir şekilde bunun geçeceğini tahmin ediyoruz. Hepsi e, bunun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. İnşallah önümüzdeki haftanın sonunda bu konuyu bitiririz diye ümit ediyorum. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Soralabilir miyim? En düşük emekli maaşı artınca diğer emeklilerin de maaşlarında artış yaşanacak mı? Bu merak ediliyordu. Bununla ilgili bir netlik veya çalışma var mı?
Şimdi kanuna, e, kanun çerçevesinde hesaplama yöntemlerine göre şu anda hesaplama yönteminde yedi bin beş yüz liradan aşağıda emekli maaşı alan kimse, onların maaşları doğrudan doğru yedi bin beş yüz lira, yedi bin beş yüz liraya çıkarılacak. yedi bin beş yüz üzerindeki maaşlar aynı şekilde kalacak.
Bu konuda çok fazla kamuoyunda tepki var. Diğer emekliler adalet ve eşitsizlik var diye tepki gösterdiler. Yeniden bir düzenleme gelebilir mi?
Hayır, beş bin beş yüz lirayken de aynı durum vardı. üç bin beş yüz lirayken de aynı durum vardı. Yani onu niye tepki gösteriyorlar bilmiyorum. Fakat e, şu anda seçime yaklaşılırken iktidarın yaptığı vatandaş lehine düzenlemeleri hep manipüle edebilmek için, onu farklı noktalara ajite edebilmek için farklı şekilde değerlendirmeler diye e, düşünüyorum. beş bin beş yüz lirayken de hiç kimse bununla ilgili ağzını açıp bir şey söylemedi. üç bin beş yüz lirayken de asgari ücret dört bin iki yüz elli lirayken biliyorsunuz biz bunu üç bin beş yüz lira yapmıştık. Yani o çerçevede yapılan da hiç kimse itiraz etmemişti. Şimdi itirazın kaynağının ne olduğunu düşünmüyorum. Yani altı milyon insanın e, yedi bin beş yüz liraya en çok faydalanan kişi olacak ve E Y T'liler. Eğer çıkarmasaydık, beş bin beş yüz liraya çıkarmasaydık E Y T'lilerin bir kısmı, Bağkurlular belki iki bin sekiz yüz lira emekli maaşı alacaktı. S S K'lılar belki üç bin lira emekli maaşı alacaklardı. Şimdi E Y T ile birlikte emekli olan kardeşlerimiz emekli olduğundan itibaren yedi bin beş yüz lira emekli maaşını, en düşük emekli maaşını almış olacaklar. S S K'lılar, S S K E Y T'liler altı bin lira civarında ortalama maaş alıyorlardı. Bağkurlular üç bin lira civarında ortalama maaş alıyorlardı normal hesaplama yöntemine göre. O hesaplama yöntemi çerçevesinde şimdi e, yasaya çıkmadan önce beş bin beş yüz lira, bak, e, S S K'lılar altı bin iki yüz lira civarında aynen devam ediyordu. E Y T'liler beş bin ile altı bin iki yüz, beş bin beş yüz ile altı bin iki yüz arasında olanlar doğrudan doğruya yedi bin beş yüze çıkmış olacak. Yani bunu spekülasyon yaparak bu yaptığımız düzenlemenin e, karşılığını vatandaştan almamamız için yapılan bir e, dezenformasyon diye düşünüyorum.
Efendim, bayram ikramiyesinin artışına yönelik de bir beklenti var. Bu yönde bir
Şu anda onunla ilgili bize gelen bir bilgi yok. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. İktidar, hükümet, Sayın Cumhurbaşkanımız böyle ilgili bir şey varsa e, gereğini yaparız.
Efendim, prim gün sayısıyla alakalı aslında biraz daha.
Efendim,
Prim gün sayısıyla işte prim yatırıldığı müddetçe maaş artıyor. Dolayısıyla belli bir miktarda prim yatırmış kişiler de yedi bin beş yüz lira alacak. Ee, işte tamamlanınca da yedi bin beş yüz lira maaş alacaklar. Kaldı ki bir de Çalışma Bakanı da yakın bir tarihte bir hafta içerisinde on beş milyonu kapsayacak bir çalışma yapıyoruz emeklilerle ilgili demişti ama e, onunla ilgili.
şimdi yedi bin beş yüz liranın altında alan on bir milyon, yani yedi bin dört yüz lira alan da bunun içinde, beş bin beş yüz lira alan da bunun içinde. on bir milyon civarında bir kişi bundan faydalanacak. Ama altı milyona yakını iki bin, iki bin lira civarında bu işten faydalanacak. Bu rakam e, Sayın Bakan nasıl hesapladı bilmiyorum. Teknik bilgiler onundadır. Muhakkak onun söylediği doğrudur. Şimdi bakın, öyle bir şeyle alakalıyız ki emeklilikte yaşa takılanlar beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün prim ödeyecekler. Ama iki binden itibaren S S K'lı olanlar, yani dokuz Eylül iki bin doksan dokuzdan itibaren sigortalı olanlar yedi bin iki yüz gün prim ödeyecekler. Yani doksan dokuzdaki çıkan tarih kanundan yedi bin iki yüz gün prim ödeyen beş bin veya beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün prim ödeyenden daha az maaş alıyor. Bağkurlular dokuz bin gün prim ödüyorlar. Şimdi bunu primle az önce söylediğim gibi yapılan işi hafifletebilmek için, küçültebilmek için, değersizleştirebilmek için olmayan şeyleri gündeme getirmekten başka bir konu değil bu. Onu ifade etmeye çalışıyorum. Yani şu anda yedi bin iki yüz lira S S K'da e, yedi bin iki yüz prim gün sayısı olduğu takdirde alabilecekleri oran iki bin tarihli kanuna göre yüzde altmış veya altmış beşi, örnek veriyorum tam rakamları, on bin lira maaş alıyorsa yüzde altmışı altı bin altı bin beş yüz lira civarında emekli maaş alacak. Ama her yıl üç yüz altmış gününe ilave olduğu için her yıl prim sayısı arttığından dolayı bir yıl bir puan ilave edilecek. Yani bu çerçevede değerlendirmek gerekir. Onu az önce dediğim gibi yaptığımız demek ki muhalefeti ve muhalefeti de rahatsız ettiği için, kamuoyunu mutlu ettiği için nasıl mutsuz bir kesim ortaya çıkarabiliriz diye bir manipülasyon yapıyorlar diye düşünüyorum. Siz herhalde bir soru soruyordunuz. Cevap bu muydu?
Ben emekli ikramiyesi sordum.
Bayram ikramiyesi.
Evet, bayram ikramiyesini söyledim. Arkadaşlar teşekkür ediyorum.
Efendim, iki sorum daha olacak izniniz olursa. Şimdi e, Sayın Bakanların e, milletvekili adayı olacakları e, açıklandı. Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. E, bu konuda da muhalefetin eleştirisi var. İşte e, devlet imkanları e, kullanılacak, e, adil bir seçim olmayacak diye. Bir bu, bir de Hüdapar İttifak içinde olacak mı? Olmayacaksa milletvekili listesinde isimleri yer e, ve işte Hüdapar'la ilgili Mustafa Destici'nin de e, vaatlerini doğru bulmuyor olması var. Bunlarla ilgili.
İkinci konunun cevabını e, genel merkezimiz verir. Onlar bu konuyla istiva, irtibatlı istişarelerim. Birinci konuyla ilgili geçen H D P ziyaretinden sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir açıklamasını dinledim. Çok üzüldüm. yirmi bir yıldır milletvekili olan, üç yıldan fazla bir süre grup başkan vekilliği yapmış, beş Plan Bütçe Komisyonu üyeliği yapmış. Hadi genel başkanlığını bir tarafa bırakalım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu konuyu parlamentodaki konuşulan dillerin nasıl şekilde parantez içindeki yazıldığını bilmemesi mümkün değil. Ya yalan söylüyor ya bilmiyor. Yalan söylüyorsa üzülürüm. Kamuoyunu yanıltmaktır. Biliyorsunuz iki bin dokuz yılına kadar veya daha önceki yıllarda herhangi bir dilde konuşulduğu zaman İngilizceyi İngilizce diye ifade ediyordu dipnotta, Fransızcayı Fransızca veya Rusça ve anlamadığı varsa bilinmeyen dil diye ifade ediyordu.